Tek pislik olunca kabız biraz düzelmiş gibi. Puh yok. Kabız düzeldi biraz. Korkunç puluk. Evet. Biraz böyle asitlerle çıktım. O bir tane de burada var. Sümüklü böcek burada. İki tane gömülü o karışımdan burada. Ve o pisliklerin altında ne oldu lan, o pislik göremiyorum. Şeyler vardı. Kara fatmalar yavru gibi. Bu ne? Sonra kaldırdım. Bu yığını attım. Buradalar hepsi. Bu biri bakın kavun içi. Ve sırtımı döner dönmez balkondan fırlamalar. Ağzındaki lokmayı bitirseydim be. Çıkmadan fırlamadan önce. Hı? Çiğneyerek fırlama kimin yaptığını belirtsin diye. O tuzağa düşmeyeceğiz. Ne? Videosunu çekeceğiz. Alo polis. Şikayetimiz var. Anında gaza getirmek için balkona fırlama. İğne, bak bu iğne ucunu ne yapacağını söyledim sana. Ha? Ne yapacağını gördün sen, videolardan gördün. Anana şeyi anımsatır. Yanındaki Toy Story kasetini. Daha var mı iğne ucu? Hı? Bir tane yetmez. Evet. Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin frekanslarıyla. <laughs> Kaç kişiyi içeri attırmıştım be Fuat Avni? altı yedi idi değil mi?
Elini kaldırıyor. Cevap ver lan, cevap ver. Niye cevap vermiyorsun be? Sanki daha önce videoda değil mi? altı yedi. <laughs> Demek ki insanları böyle tezgahlarla içeriye tıkıyorsunuz ha? altı yedi kaç? Bin mi? Milyon mu? Sonra akbabalık. Boşalan daireye yeni hücre evi. İşgal. Bütün bütün sahilleri yurt boyu işgal etmişsiniz. Ne bekliyoruz? Dış güçlerin saldırısını mı denizden? Bir bok var orada. Yoksa değerli diye mi? Deniz manzaralı. Hı. Emlak. Satılık anasını satayım. Al şunu balkonuna as. Tamam mı? Apartman satılık değil.
Sana mı soracağım be?
Bana soracaksın evet.
Hadi lan. Kendi önündekilerle ilgilen. Hadi.
Al şunu balkonuna as.
Karışamazsın bana. Hadi.
Neymiş? Evet, o, bu. At bir odun at kalbime.
Yeter lan.
Bir odun at kalbime.
Biz zaten susuyoruz.
Ne susuyorsun?
Yeter. Bana ne?
Yaptığın şeytanlıklara mı susuyorsun? Ha? O avana kavniyi karımın kapısına göndermeyi kes. Al onu as balkonuna. Apartman satılık değil.
İstediğin yere atarım lan. Yürü.
Nasıl bir işaretse işbirlikçilerine. Narsisist pislik. O kafaya bak, o hemen tımarhanelik oldu. Senin tımarhanede olman gerekiyor. Sen siktir. Git ananla bir iç hamster daha yap. Evet, frekansını bile bile böyle gaza getirmeye çalışıyor. altı yedi kişiyi içeri attırmış. Bir de iğne ucu göreceğimi bilerek. Bu psikopat narsisistin <laughs> kellesini almayan, içeriye tıkamayan şeytanla işbirlik içindedir be. Anında sümüklü böcekler yapıştırdı güpe gündüz. Bu, bu havada hiç mümkün değil birisi koymamışsa asitlerini yiyerek. Böyle gaza getiririm söyleyerek bütün sahilleri işgal etmişler diye. Kimin işi belli oradan.
İkisi birden anasını satayım. İkili. Evet, bir <laughs> televizyonu da durdurmuşlar. Gaza getirmek için frekansla mı nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Televizyonu da durdurmuş. Pisliğe bak be. Her kurumda bir tane köpeği var. En az. Sinek mi var? E Kadriye içeri gitti. Oradan yönetiyordur. Tamam canım, şimdi bitecek.
At. At pencereden.
Dokuz can.
Pencerede. Ha, düştü o.
Düştü.
Al onu Yusuf, al.
Aynen böyle tek bir sinek olsun dışarıda. Evimize sokabiliyorlar bu frekansla. Ve namazımda saldırtabiliyorlar. Böyle büyücü millet bunlar. Bu şekilde bütün kıyıları bunlar işgal etmiş durumda. Ne bekliyoruz bilmiyorum. Bir saldırı mı, bir işgal mi? Bir şey var. Türk donanmasına mı saldıracaklar oradan geçerken? Zaten saldırıyorlar bu frekanslarla. Kaç tane gemi battı? Kaç tane tanker battı? Bütün kıyıları kirlettiler. İnsanları evlerinden etmek için. Bunların frekanslarına bakın yani. Dün kaç tane videom yok oldu. Böyle çektiğini bildiğim. Bir bakıyorum durmuş, video yok. Hiç çekmemişim gibi. Oyları bunlar çalmıştır, bu iblisin ordusu. Kesinlikle. Şeytanın vesvesesi budur be, bu frekanslar. X-Hamsterlı anası içeri girdi. Neden? Videoyu engellemeye çalışmak için ve açmıyor kartı.